Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Dacia Spring arkadaşlar ve test sürüşü yapacağız. Rampa tırmanacağız. İzmit'in en dik rampası olan santral rampasına çıkacağız ve İzmit'in şehir merkezine gireceğiz. Hem şehir içi hem de rampa performansını detaylı bir şekilde bu videoda göreceğiz. İyi seyirler. Anahtarımız var bu şekilde. Sanki kontağımız da var. Bir elektrikli araçta kontak çok gördüğümüz bir durum değil. Normal kontak çevirir gibi çeviriyoruz ve burada OK yazısını görünce aracımız şu an çalışır vaziyette. Herhangi bir tabii ki ses yok. Biraz ses varmış gibi. Emniyet kemeri biraz farklıymış burası. Bakın çok daha kalın yapılmış.
Evet, biraz daha kalın. Kalın aynen.
Çok rahatlıkla buraya girebiliyor. Sanki mıknatıslı gibi bir özelliği var. Hemen havada çok sıcak D konumuna aldık. El frenimizi indirdik. Ellerim şeye gidiyor. Yanda cam açma düğmelerini,
Ama bu düğmeler burada mı?
cam düğmeler burada.
Çok garip.
İkisi de böyle yan yana. Tek elle ikisini de halledebiliyoruz. Hemen şöyle hafif hafif hareket edelim. Burası da bugün bayağı bir kalabalık. Direksiyon hemen ilk tepkisi çok yumuşak. Tamamen şehir içi kullanım için gayet ideal arkadaşlar. Ve direksiyon turu da araç ufak olduğu için turu da bayağı bir kısa. Şöyle çok rahatlıkla bakın park konusunda çok rahat edebiliriz diye düşünüyorum. Çok kısa çünkü direksiyon turu var. Biraz fazla kendini içeri aldı. Biraz lastiklerimiz küçük arkadaşlar. Onun için normal lastikten biraz farklı bir tepkisi var. Şehir içinde kullanacağız. Bakalım %73 şu an için şarjımız var ve 122 kilometre menzil bize gösteriyor. Bakalım dönüşte şarjımız ve kilometremiz ne olacak? Şu an araç 115 kilometrede. Bakalım şarjımız ne durumda olacak? 73, 115, 122. Unutmazsak hemen videoya da bir not olarak eklemiş olalım. Direksiyon tepkisi şöyle tekerleğin küçük olmasından kaynaklı biraz böyle nasıl diyeyim bir motosiklet kullanıyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. Değişik bir hissiyat. Yani motor kullananlar herhalde biraz daha çok anlayacaklar. Tamamen şehir içinde kullanacağız. İzmit'in merkezine gireceğiz arkadaşlar. Şehir içi kullanımda bakalım nasıl tepki verecek. Tamamen önünüze baktığınız anda her iki aynayı da tek bakışta görebiliyorsunuz. Bunun için bir problem yok. Buradan tekrar bir U dönüş yapıp şehir içine giriyoruz. Klimamız birinci kademede açık. Eko modumuzu da aktif edelim arkadaşlar. Şöyle göstergede eko olarak yazıyor. Fren dozajımız güzel arkadaşlar. Şöyle panik frenlerde sizi ürkütmüyor. Güzel, rahatlıkla bir fren yapabiliyorsunuz. Halen şu an menzilimiz arttı gibi 126 kilometreye çıktı. 125 kilometreydi. Yine batarya durumumuz da %73. Şu an neredeyse aracı şarj eder konumdayız. Çok hafif hafif gidiyoruz. Şöyle göstergede size başıma da alacağım sizi kamerayı. Biraz oradan seyredin. Daha sonra yine baş kamerasıyla Da göreceğiz sürüşümüz nasıl oluyor diye. Tamamen şehir içine gireceğiz. Zaten bu araç arkadaşlar tamamen şehir içinde kullanmaya yönelik olarak tasarlanmış diyebilirim. 127 kilometreye çıktı. 2 kilometre menzilimiz arttı. 1 kilometrede yol gittik. Artı 2 kilometrede üstüne koydu. Yani 3 kilometre artıdayız şu anda. Halen %73 olarak da bataryamız görünüyor. Standart tek donanımla geliyor ülkemizde. Extreme donanım paketi. Artık diğer Dacia modellerinde de bu Extreme donanımını görüyoruz. Duster'da da var. Sandero'da da, Jogger'da da bu Extreme donanım paketi geliyor. Daha çok böyle bir arazi kimliğini vurgulayan, işte isminden de belli, Extreme adı altında böyle bir donanım paketiyle geliyor. Şarjımız %72, mesafe %125 kilometre. Başlangıç arkadaşlar kilometremize geri döndük. Biraz burası rampa aşağı. Bu rejenerasyon kısmını burada kendimiz ayarlayamıyoruz. Kendisi otomatik şarj ediyor arkadaşlar aracı rampa aşağı. Biraz arkamdan da taksi geliyor. Onun için biraz gaza basıyorum. Hem de şu an kendini de şarj ediyor. 126'ya çıktı şu an. Ekometre. Sol tarafta ekometremiz var. Orada şarjda mıyız, harekette miyiz veya maksimum güçte miyiz? Hepsini görebiliyoruz. Buradan da tamamen şimdi Demiryolu Caddesi'ne gireceğiz. Biraz yüksekte oturuyorum. Böyle arazi aracında oturuyormuş gibi bir hissiyat var. Yüksekteyim, cam hizaları omuz seviyemden de aşağıda kalıyor arkadaşlar. Normalde omuz hizasında kalır normal araçlarda. Bunun güzel tarafı nedir? Görüş alanı gayet güzel. Her tarafı rahatlıkla görebiliyorum. Ve ön kısmı da aracın burnunu da rahatlıkla görebiliyorum. Bu da özellikle şehir içi kullanımda aracı park ederken aracın bittiği noktayı, önünü arkasını rahatlıkla görmemizi sağlıyor. Bu aracın olması gereken yerdeyiz arkadaşlar. Dur kalk trafiği. 126 kilometre menzile çıktık. Aşağı yukarı 115, 3 kilometre yol geldik. %1 şarjımız indi. Bu arada 37 derecede sıcak var ve klimamız da çalışıyor. 1 kilometre normal verdiğinden de 1 kilometre artırmış olduk. 3 kilometre bedava gelmiş oldu. Hatta 3 kilometre yol gelip artı 1 kilometrede menzil üstüne koymuş oldu. Yani burada yazan kilometre tabii ki tahmini olarak yapabileceğiniz kilometre. Eko modunda halen devam ediyoruz. Şu anki şarjımız, hava sıcaklığı 40 derece oldu yalnız bu ara. Acayip bir sıcak var arkadaşlar dışarıda.
Eko modunda devam ediyoruz. %73 olan şarjımız şu an %70. Aşağı yukarı 5 kilometrelik bir mesafe aldık. Menzilimiz de 125 ile 128 arasında gitti geldi. Şu an tamamen dur kalk trafiğine döndüğümüz için de 122 kilometreye kadar düştü. Santral rampasına da çıkıp indik mi fazla uzatmadan orada. Çok bunda performanslı sürüş yapmayacağız. Daha çok rampa iniş çıkışı şeklinde bir performans yaparız. Fren dozajımız gerçekten iyi. Ondan yana bir sıkıntı yok. Şöyle 3 boyutlu olarak da görebiliyoruz. Hızlanma işi gerçekten güzel arkadaşlar. Şöyle tekrar bir duruyormuş gibi yaparsak bir dip gaz. <laughs> Pati sesini <laughs> duyuyorsunuz herhalde. Yani 50'ye kadar 50, 0-50 3 saniye arkadaşlar. O da şu şehir içinde zaten bize yeterli. Yani burada kullanmak için çok ideal bir araç. Hemen hızlanmamızı bir yapalım. Rampa yukarı. Hafif hafif bir pati de çekiyor. Tabii bu ara menzilimiz biraz daha azalmaya başladı. 118'e kadar düştü. Bakalım kaça kadar hızlanacağız. Evet, şu an hız sınırını geçtiğimiz için sesli bir uyarı var. Onu da kapatabiliriz. Güzel hızlanma yapıyor abi. Üst geçit var ya. Üst geçitin altından karşıya geçmeyin. Gözünüzü seveyim. Şöyle hızlanmaya devam ediyoruz. 58, 59, 60 kilometreye kadar rahatlıkla burası çıkıyor. Tabii bu sefer rampa yukarı biraz gazladığımız için de mesafemiz biraz azaldı. Şimdi ama aynı yolu aşağı ineceğiz. Yol tutuşu gayet iyi. Böyle bir araç için bu hızlarda yeterli bir yol tutuşuna sahip arkadaşlar. Geriye döndüğümüzde menzilde nasıl bir artış olacak? Onu da görmüş olacağız. Dönüşümüz çok iyi. Çok kısa mesafede dönebiliyor. Birazcık da alışkanlık gerektiriyor. Çünkü çok kısa bir mesafede, normalden kısa. Bu sefer içe doğru fazla giriyorsunuz arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. İstediğiniz gibi gaz dozajını ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar hafif dokunursanız o kadar daha az gidiyor. Tamamen eko modundayız. Halen modumuzu bozmadık. Bu hızlanmalarımızı da eko modunda yapıyoruz. 0-50 dediğim gibi 3 saniye civarında, 0-100 ama 13'lerde. Zaten son hızımız da 125 kilometre. Çok fazla şehir dışı değil de daha çok amacınız şehir içinde dolaşmaksa sizin için gayet ideal bir araç arkadaşlar. Şimdi tamamen rampa aşağı döndük. Bakın gösterge tablomuzda bu şarj bölümünde mavi olarak aracın şu an şarjda olduğunu görüyoruz. Menzilimiz 108'e kadar geri geldi. %65'te burada şarj doluluğumuz var. 126 kilometrede şu an gittiğimiz yolu Görüyoruz. Bakalım bu 108 kilometrelik menzil kaça kadar gelecek? Şarjımız da kaça kadar çıkacak? Çünkü burası aşağı yukarı 10 dereceden fazla bir rampa. Şöyle sağa doğru ben kendimi de bir alayım. Tamamen ayağımı gazdan çekeceğim. Şarjla beraber ineceğiz. İkinci kademede şu an şarj oluyor. Hem rampa aşağı frene basmadan da burayı nasıl inilir onu da görmüş olacağız. Çünkü bayağı bir dik burası. Tamamen uyarıları da görüyorsunuz. Gitgide aracı yavaşlatıyor. Şu an hiç frene basmıyorum arkadaşlar. Bakın sağ ayağım gördüğünüz gibi boşta. Bayağı dik bir rampa. Yavaş yavaş hızlanmaya başladık. Ben kendimi burada biraz daha frenleme yapayım. 30 kilometre hız sınırı var. Biraz tabii 40'larla gidiyoruz. Uyarı veriyor. Üçüncü kademede şarj olmaya başladı. 108'lik menzil 109'a çıktı. Bence bu 110'a çıktı. Aşağı indiğimizde 115 civarı olur diye tahmin ediyorum. Biraz kendimi yavaşlatayım. 65'e kadar hız olarak çıktık ki burası gördüğünüz gibi manzara da müthiş arkadaşlar. Şöyle göstergenin içindeki bu düğmeye basarak burayı görebiliyoruz. 39 kilometre ve 1 kilowattlık şu an bir elektrik sarfiyatımız var. Şöyle klimayı kapatırsam sıfıra aldım. Bakın sıfıra düştü. Klimamız demek ki 1 kilowattlık bir elektrik harcıyormuş. Şöyle, ama hava çok sıcak. Şu an mecburen klima çalıştırıyoruz. 38 derece hava sıcaklığı görünüyor ki yer yer bu daha da arttı. Hatta arada bir kameramız sıcaktan dolayı da kapandı. Şöyle reset düğmesi, hız sabitleme, AB10 diyor, 127 kilometre. Şu an 18.9 kWh'lık bir tüketim yapmışız ortalama değerimiz. Ortalama hızımız da 39,5 kilometre hız yapmışız. Ortalama şöyle kilometrede burayı yine dursun, 127 kilometrede aracımız. Aracımız tamamen daha yeni arkadaşlar. Bayideki ilk test sürüşünü de biz sizin için yapıyoruz. İnşallah bu videoyu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza halen abone değilseniz de abone olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. 0-100 denememize başlıyoruz. Şu an için gördüğünüz gibi şöyle yolumuzda görelim. Yolumuz tamamen boş. Trafiğe kapalı alan. Hatta aynadan da arkayı görüyorsunuz. Tamamen boş. 3, 2, 1. Evet, 50, 60, 70, 80, Artık virajımıza geldik. 80'e kadar çıkabildik arkadaşlar burada. Sonuçlar neler? %75'ten 63'e kadar düştük şarjımız. 105 kilometre halen menzil gösteriyor ki 125 kilometre miydi? Evet, ilk görüntüyü herhalde tekrar alırız. 105'e indi. 131 kilometreye de aracın kilometresini çıkarmış olduk. Şöyle ortalama tüketimlere bakalım. 18.7 kWh tüketim yaptık. 39.2 kilometre ortalama hız yaptık. Şu an klima çalıştığı için 1 kW'lıkta bir arkadaşlar tüketim devam ediyor. 131 kilometre menzil. 40-41 derecede hava sıcaklığımız var. Bayağı bir sıcak bir gün. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.